Peruk yapacağız. Peruğun da tarçın rengi, Perihan'ın tarçın rengini kullanıyorum. Yani ben uyumlu olsun istedim çoraplarıyla. Ve 3 numara kullanacağım tığı. 3 milimetre kullanacağım. Ve sihirli halkamın içine 6 sık iğneyi koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İlmek belirleyici alabiliriz. Kısa bir süre yürütelim. Pardon, önce bir yukarı çıkalım. Evet, bir üst sırada çift batacağız. İlmek belirleyiciyi alıyoruz ve çift batıyoruz. Her sık iğnenin içine çift batalım. 12 sık iğne elde etmiş olacağız. Son yere de 2 tane batınca bir üst sıraya çıkıyoruz. Orada da bir tek bir çift örmeye devam ediyorum. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Bir tek bir çift yaptım. Şimdi iki tek bir çift örüyoruz. 1 2 battım. Üçüncüye çift batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift yaptık. Şimdi 3 tek bir çiftte sıra. 2 3 tek ördüm. Bir tane çift batıyorum. 1 2 3 tek örüyorum. Bir tane çift batıyorum. Bu şekilde devam edelim. Bu sırada 3 tek bir çift yaptık. Şimdi 4 tek bir çift ve 5 tek bir çift yapacağız. Yani 2 sıra daha artıralım. Sonrasında diğer saçın diğer detaylarına geçeceğiz. 4 tek bir çift yapalım. Diğer sırada da 5 tek bir çift yapın. Buluşalım. Evet, 5 tek bir artıra kadar örmüş olduk. Şöyle bakalım isterseniz. Sihirli halka içine 6 sık iğneyi koyduk. Üstüne ne yaptık? 6 sık iğneyi koyduk. Üstüne çift battık. 12 sık iğne oldu. Sonra 1 tek bir çift, 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift ve 5 tek bir çift de yaptık, tamamladık. Saçının şekline devam edelim. Zincir çekeceğim şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane çektim zincirimi. Ve şimdi şöyle bakıyorum. Şu şekilde. Üçüncü sık iğneye, pardon, üçüncü zincire ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. İkili trabzanı nasıl yapıyorduk? İlmeğimizi çekiyoruz. 3 tane ilmekten önce ikisini alıyorum. Sonra bir daha ikisini alıyorum. İkili trabzan oluyor. Bu şekilde devam edeceğim. Zincir sonuna kadar ikili trabzan yapıyorum. Sonuna kadar ikili trabzan yaptıktan sonra hemen yanındakine sık iğne ne yapıyorum? Batıyorum. Sık iğne batıyorum. Yine aynı şekilde 15 zincir çekelim. 15 zinciri yine ikili trabzanlar şeklinde sonuna kadar bitirelim. Evet, yine aynı şekilde sonuna kadar ben ikili trabzan yaptım ve yanındaki sık iğneye sık iğne olarak girdim. Bu şekilde şu ön kısa saçlardan 4 tane daha yapalım. Sonra bir bakalım. Aynı şekilde 15 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İkili trabzan yapıyorum. Batıyorum. Tekrardan 15 zincir çekiyorum. Geri dönüp ikili trabzan yapıyorum ve batıyorum. Bu şekilde 4 tane daha yapalım. Evet, 15 zincir çekip ikili trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Şimdi sıra uzun öreceğiz. Uzun bir zincir çekeceğim. 50 tane zincir çekiyorum uzunca. Tekli trabzan şeklinde öreceğim. Birazcık ince olsun istediğim için. 50 tane zincir çekelim. Sonra tekli trabzan için buluşalım. 50 zincir çektim. İkinci zincirden itibaren bir tane dolayalım. Üçünü birden alıyoruz. İlmeğimi doluyorum. Tekli trabzan bu şekilde zincire batıp ilmekleri alıyorum. Doladım, zincire battım. İlmeğimin üçünü birden geçiriyorum. Bu şekilde sonuna kadar tekli trabzan yapacağım. Bundan da şu anda arka arkaya 3 tane yapacağım.
Evet, 50 zincirin üzerine tekli trabzan yaparak 3 tane uzun saç yaptım, bukle yaptım. Şimdi ise arkasını yapıyorum. Bakın onda kaç zincir yapacağım? 20 zincir yapıyorum ve dönüp ne yapacağım? 2'li trabzan yapıyorum. Yani burada yaptığım gibi. Burada 15 zincirin üzerine yapmıştık ikili trabzan. Burada 20 zincirin üzerine yapıyorum. Ben saçı 20 zincir yapıp çekip sonra ikili trabzan yapımını neredeyse bitirdim. Ama şöyle size şunu söyleyeyim. Burada hemen yanına batmıştık sık iğnenin. Ben buralarda yaptım onu. Ne oldu? Çok aşırı sıkı oldu ve düzgün durmadı. O yüzden siz yapmadıysanız daha ne yapın? Bu uzunlardan sonra, uzun buklelerden sonra çektiğimiz trabzanları hemen yanındaki sık iğne değil, bir sık iğne boşluk bırakarak batalım. Göstereceğim onu size. Geldim bunun sonuna. İkili trabzan yapıyorum. Sonunda yaptım. Bakın yanına değil de direkt bir sonraki sık iğneye batıyorum. Çok sık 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 olmamış oluyor. Bu şekilde de diktiğimizde düzgün durmuş olacak. Son bir tane daha yapalım sizinle. 20 zincir. Evet, başa kadar ikili trabzan yapıyorum. Sonuna kadar ikili trabzan yaptım. Şimdi bir atlıyorum. İkinciye sık iğne yapıyorum. Evet, burada da aynı baştaki yaptığım 50 zincirin içine tek trabzanlar yaparak 3 tane uzun bukle yapacağım. Onu yapalım. Gelelim. Sonrasında çok az bir kısım kaldı zaten. Saçı da başı kafaya diktikten sonra kafayı gövdeye birleştireceğiz ve bebeğimiz hazır olmuş olacak. Bu arada 20 zincir çekip ikili trabzan yaptığımın buklelerin sayısını söyleyeyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane sığdı. Bir sık iğne atlayarak yapınca. Siz de bakın ona göre nasıl hoş duracaksa ben 11 tane yaptım. Şimdi uzun bukleleri yapmak için tekrar devam ediyorum. Evet, ben uzun bukleleri bitirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi de 20 zincir çektim. İkili trabzan yapacağım. Sonuna kadar, başına kadar ikili trabzan yapıyorum. Başına kadar yaptım. İkili trabzan, bir sık iğne atlayıp diğer sık iğneye sık iğne yapıyorum. Şimdi 17 zincir çekeceğim. Aynı işlemi uygulayacağım.
17 zincir çektim. Yine başa kadar ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında da son kalanında 15 zincirden ikili trabzan yapacağım ve bitireceğim. İpi kesmeyelim. Ya daha doğrusu ipi uzunca keseceğiz. Sonra dikmek için buluşalım. Bakın bu şekilde peruğumuz bitti. Ben yerleştirmeye çalıştım. Ayarladım şöyle, arka kafasından oturttum baştaki kısmı ve iğneler geçirdim. Ben de böyle küçük iğne vardı, büyük iğneler yoktu. Bunlarla yaptım. Sizin de saç nasıl gözünüze hoş gelecekse bakın bu şekilde ne yapabilirsiniz? Teker teker şu uzun bukleleri şuradan sabitlemeyi düşünüyorum. Buradan. Bunlar da bu şekilde biraz kalkık dursun istedim. Daha hoş bir görüntü oluşacak sanki. Burada biraz fazlalıklar kaldı. Burada da bu şekilde bunlar burada durabilir. Öyle bir kötü bir görüntü oluşmayacak. Aynı şekilde burası da böyle. İğnem yetmediği için buraya devam edemedim. Bunları böyle buraya sabitleyeceğim. Dikeceğim. Bakın böyle böyle bu şekilde hepsini dikmiş olacağım. Biraz uğraştırıyor olabilir ama en son olarak görüntü çok güzel oldu diye düşünüyorum. Peruk şeklinde bakın böyle. Bunları da sabitleyip aşağıdan dikiyoruz. Böyle. Çok hoş, tatlı bir şey oldu. Ben uzunca bir ip kestim. Çok uzun. Yetmezse de zaten tekrardan ek ilave edeceğim. Birazcık sizle beraber dikeyim. Mantığını anlamak için. Sonrasında da zaten dikebilirsiniz diye düşünüyorum. Önce buradaki büyük peru dikmek istiyorum. Sık iğnelerden dikmeye başlıyorum. İstediğim yerden girip çıkarak sabitleyeceğim burayı. Sonrasında buklelere geçeceğim. Dikerken dikkat edin, kalabiliyor.
Evet, büyük peruğu sabitlemek için devam ediyorum dikmeye. Dikkatli dikmek gerekiyor. Çünkü her yerde iğne olduğu için bu şekilde. Her batmadan önce düzelterek dikmeye çalışalım. Sonra görüntüsü kötü olmasın peruğumuzun. Evet. Burası yeter diye düşünüyorum. Şimdi direkt bu kısma geçip oraya dikmek istiyorum. Direkt oradan buraya geçebiliriz. Bakın bu şekilde. Direkt buradan buraya geçtim. Sabitliyorum sadece. Bakın şöyle diğer tarafa, buradan şuraya sabitleyeceğim. Diğer bukleye geçiyorum. Onu da buradan alacağım direkt.
Bu şekilde sadece bir noktasından sabitleyerek buklelerimizi dikiyoruz. Bakın. Her diktiğimiz yerin iğnesini alalım. Siz nasıl sabitlediğinize, yani nasıl sağlam olacaksa siz öyle dikebilirsiniz. İlla benim yöntemlerimi kullanmanız gerekmiyor arkadaşlar. Güzelce dikmeye çalışın. Çünkü herkes aynı model sevmeyebilir. Farklı farklı sevebilirsiniz peruklarda. O yüzden istediğiniz tarz dikebilirsiniz. Evet, sanırım anlatabildim. İnşallah bu şekilde dikmeye devam edelim. Bakın böyle. Sadece şuraların biraz böyle havaya kalkması hoşuma gitti benim. Ama siz tamamen yapıştırmak isterseniz biraz daha yukarıdan yapıp bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Yani en ucundan dikebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Evet, başı dikmek için sonrasında buluşalım. Arka tarafı da nasıl yaptığımı yine biraz göstereyim istedim. Bu şekilde bunları da iğneyle tutturdum. Uçlarından girip sabitliyorum. Böyle.
Peruğumuzu diktik. Çok tatlı bir bebek oldu gerçekten. Şöyle bakabilirsiniz. Saçları, buradaki örgüleri falan. Güzel oldu gayet. Şimdi kafayı gövdeye dikme zamanı. İpimi ben geçirdim. Kafayı sabitledim ben. Düz nasıl duruyorsa siz de ona göre sabitleyin. Ve dikmeye başlayalım. Bir vücuttan, bir kafadan alarak, bir gövdeden alarak dikiyoruz. Şu an kafadan aldım. Alta gelecek şekilde alalım. Her sık iğneyi güzel dik, güzel dursun. Gövdeden alırken baştakinden almıyorum, ikinciden alıyorum. Daha sağlam oluyor. Bakın şöyle. Bu şekilde. Eğer elyaf az diyorsanız koyun. Daha sağlam durur. Ben biraz daha gövdeye elyaf koydum. Bir kafadan, bir gövdeden alarak bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için önemli. Hem üretmek hem sizlere faydalı olmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Emeklerimin karşılığı olarak sizden bunu rica ediyorum.
Yorumlardan sorabilirsiniz ya da istediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz diye söylüyorum her zaman. Ama ben üsluba dikkat edilmesini rica ediyorum. Çünkü ben burada gerçekten emek vererek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İlk videolarım belki çok açıklayıcı olmayabilir. Ama sonraki videolarımda daha açıklayıcı anlattığımı düşünüyorum ve daha da zaten yaparaktan gelişeceğine inanıyorum. Öyle niyet ediyorum. Bu inşallah çok güzelliğe vesile olur. Çünkü normalde depremden sonra hiçbir şey yapasım gelmedi. Video çekesim gelmedi. Ama durdukça da gerçekten çok daraldım. Ve dedim ki bir şeyler yapmamız lazım. En azından bebek örerek çocukları sevindirmek en güzel katkı olur diye düşündüm. Hep birlikte size bu videoyu çekmeye karar verdim. Birlikte örmek istedim. Yakınınızda olan, depremi yaşamış çocuklara yüzlerini güldürmek, birazcık da olsun tebessüm ettirmek çok önemli. Birlikte bunu gerçekleştirebilirsek ne mutlu bana. Boynuna biraz elyaf koyuyorum. Daha dik dursun diye. Orada boşluk kalmasın. Bebeklerimin içine ben bir şeyler koymuyorum. Daha önce de söylemiştim. Çünkü zaten oyuncak bebek daha doğal durması için çok da sert şeyler koyulmasını güzel bulmuyorum ben açıkçası. Tabii herkesin tarzı farklı. O yüzden ben dik durması için elyafı güzelce yerleştiriyorum. Size de tavsiyem o şekildedir. Hem başka şeylerle uğraşmış olmuyorsunuz açıkçası. Direkt örerek bebeğimizi oluşturmuş oluyoruz. Üretmek, paylaşmak çok güzel bir şey. İnanın sizinle ördüğüm her bir oyuncak ayrı güzel oluyor. Buna çok inanıyorum. Çünkü paylaşmak enerjisi çok ayrı bir şey. En son ipimizi keselim. Kaybedelim. Ve bebeğimiz bu kadar.
Bebeğimiz hazır. Bakın bu şekilde. Çok hoş bir bebek oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Bebeğim hazır. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden öreceklere keyifli örmeler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.